Saadet Partisi Milletvekili aday adayı Muhammed Ali Köse de haftalık pazar toplantısında yaptığı açıklamada Millet İttifakı olarak iktidara geleceğimiz güne kadar çalışacağız mesajı verdi.
Saadet Partisi haftalık pazar toplantısında açıklamayı milletvekili aday adayı Muhammed Ali Köse yaptı. Köse açıklamasında Saadet Partisi olarak Millet İttifakı'nın bileşenleriyle ortak listeyle seçime gireceklerini belirtti. İktidara gelene kadar canla başla çalışacağız mesajı verdi.
Bugün milletvekili aday listeleri inşallah saat 5'e kadar Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edilecek. Ve eğer akşam saat 5'e kadar genel başkanlar nezdinde bir problem çıkmazsa, kurmaylar nezdinde bir problem çıkmazsa inşallah bizler de Saadet Partisi olarak Millet İttifakı adına Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Demokrat Parti ile birlikte ortak listeyle seçime gideceğiz. Muhterem basın mensupları, bu Saadet Partisi adına çok önemli ve çok büyük bir fedakarlıktır. Zira biz bu zamana kadar hep kendi logomuzla seçime girmiş bulunmaktayız. Ancak 2017 referandumunda kabul edilen %50+1 hilkat garibesiyle bu ülkenin kimyası bozuldu, ülkenin siyasi dengesi alt üst oldu. Öyle ki artık kimler kimlerle beraber noktasına gelecek birçok uygulamayla karşı karşıyayız. Bizler altılı masayı kurarken, Millet İttifakı'nı kurarken bu millete bir söz verdik. Vermiş olduğumuz söz karşılığında da bir oyun dahi ziyan olmasına gönlümüz el vermezdi. Bu nedenle çok büyük bir tarihi sorumluluk alarak, büyük bir fedakarlık ortaya koyarak Saadet Partisi isminden seçimlere Saadet Partisi logosuyla girmekten vazgeçerek CHP listelerinden seçime gireceğiz. Bunu dışarıdan bakıldığında bir grup insan şöyle yorumlayabilir. 3-5 milletvekili için davanızı sattınız diyebilir. Yahut da amma korktunuz seçimlere tek başınıza girmekten şeklinde bunu yorumlayabilir. Bizim böyle bir derdimiz, gayemiz yok. Biz hiçbir zaman kendi partimizin menfaatlerinden önce her zaman aziz milletimizin menfaatlerini öncüledik. Her zaman da bu konuda çalışmalar, adımlar attık. O yüzden bu anlamda bize gelebilecek olan tahrikler, provokasyonların hiçbirisini aldırış etmeden inşallah Millet İttifakı iktidarı için çalışmaya canla başla devam edeceğiz.